Nereye iniyoruz abi?
Buraya inelim ya, buraya inelim, önlerini kapatalım.
Watch out!
Ben yolun karşısına indim. Lan ne yapıyorsun Zodi? Zodi o kadar dip O kadar da değil, adam orada zaten.
Önlerini kapatacaktık. Allah belanı versin ya.
<laughs> Tamam Jiyan ya, bir şey olmaz.
Gidemiyor. Aa Cihan'mış. Ulan Cihan kardeşim.
Bu kim? La dur, kask yeleğin gitmesin. Ha, Jiyan'ın kesin akrabası ha.
Ya abi önüm geldi. Musa abi.
Nasıl önü? Aa, kamerayı unuttum.
Egemen.
Önümdeki çatı dostum.
Watch out!
Kaç kişi?
Benim sesim az mı geliyor size yoksa?
İki kişi. Bomba atıyor bana.
O hile değil olmasın lan.
Vallahi bilmiyorum abi. Bana direkt bomba attı. Bir tane daha attı.
Tamam dur dur. Bana da atıyor lan.
Oha.
Nerede, hangi çatı? Egemen?
Şu çatı abi, şu çatı.
Marked a location.
Ha, karşıda değil mi? Yolun karşısı.
E sesi var.
Aşağı düştü galiba.
Hiç ses yok ya. Ölü, aynı hayalet gibi oynuyorlar.
O çatıda vardı ha. Mavi, sol mavi çatıda adam vardı.
Help!
Bak işte.
Hangisi de?
Ya oğlum.
Sahaya geçmiş abi. Çatı yok ki.
Allah belasını versin ya.
Oradan nasıl geçti ki? O yatıyordu orada. Ben buradaydım. Görmedim geçtiğini kimse.
Korkaklar ya. Yok abi. Aa, yok bir tane adam gibi insan yok bu oyunda ya.
Bu da ghost.
Ghost zaten abi.
Madem ghost'un niye üstümüze gelmiyorsun? Ya var ya.
Zodi gelsene.
Bir saniye alacağım.
Ben tek
Ses var mı orada?
Yok abi gram ses yok. Bomba izi de gözükmüyor.
gram ses vermiyorlar abi. İki kişiler abi de bunlar.
Dur dur dur. Şurada şurada.
Watch out!
Kırmızıda.
Tek mi gördün yoksa?
Tek gördüm. Beni de vuruyordu. Tek tek.
Nerede? İçeride mi?
Sola kaçtı sola. Maviye gitti.
Help!
Ya canı bir ya.
Oğlum.
Bırak oynuyorum.
Marked a location.
Canı bir abi. Zıplay bu. Zıplay vurursun.
Canım yok ki benim de.
Bekle maçı.
Oğlum bombayı kafana attım lan.
İki demediniz mi bunlar?
İkilerde abi. İkilerde. Birisi ses vermiyor bak hala. İki ses geldi. Birden bir kişi kayboldu. Bir kişi çatıya çıktı.
Paraşüt de gözükmedi ha. Ne paraşüt ne bir şey. Yine kimse gözükmeden adam çıkıyor. Render aldı zaten.
Bastım.
Geliyor, yoldan geliyor. Beklerim.
Vurayım mı?
Yok vurma, gelsin bekle.
Ha, korna basıyor, korna basıyor. Bas.
Okey.
Var mı yeleğin Akif? Yokmuş. 3x'i var.
M4 var burada.
Sıramız kaç şu an arkadaşlar etkinlikte?
Bizi dörtlü yakalarsa alt ev dolu, alt ev dolu.
Hadi oğlum. Canavar kamyon, buggy, mag. Oo, bir sürü araba.
Lastiğimi aldı.
Arka lastik değil mi?
Direkt
Boşuna demedim. Lastik giderse GG.
Bu arabada mı oluyor operatör? Aa, tepe araba geldi.
Watch out!
Buggy.
Nereye?
Bas.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Şuraya.
Bin gidelim. Çok açık. Ya bari bir puan alalım artık. Vallahi yerdi. Burama kadar geldi ha bak. Aa gelen var.
Arka buggy. Toros. Kafayı yeriz biz buraya.
Nereye gitti lan?
Kafa geldi, kafa geldi, kafa geldi.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Durdular.
Üste çık, üste gel. Bana gel.
Musa abi 202 sıradasın ha.
Yok.
202. sıradasın.
Bilemiyorum.
Bir dakika.
Arkadan sıkıyorlar bunları.
Bombayı vurmuyorlar mı? DBS'i bombayla almam lazım.
Kafa mı geldi? Kafa geldi.
Hiç ellemeyelim. Bir kafa daha geldi.
Lan aynı ekip sanki bunlar ama.
Aynı ekip, aynı ekip.
Alsana! Ne? Bir baygın gelebilir. Büyük ihtimalle geldi.
Var mı bir tane daha bomban?
Bir tane kaldı. Çocuk bomba atıyor durmadan.
Yan artık. Şu DBS'i onu almam lazım.
Bir baygın daha. Bitti mi?
Yok
Bitti bitti.
Hayır hayır baygın var.
abi kill geldi. Kill hayır hayır.
Hayır biri bir daha bayıldı ama. Nasıl oluyor? Bir kişi daha olabilir, dikkat et.
Abi sen birini baydın ya, sonra baygını çektin, bir tane daha baygın yaptın. O kaldırmaya gitti ya.
Hangi kaldırmaya?
Kaldırma yok lan.
Ne kaldırmaya gitti?
Ha, şurada şurada abi bak. Sen şunu baydın ya ilk baş.
<laughs> Tamam.
Tamam, o onu kaldırmaya gitti.
Ama baygını bitirdim ya.
Kaldırırken
Şimdi baygın bitirdim. Birini baydım. Aa, şuradan baygın çektim ya.
tamam işte.
Şuradan.
Watch out!
Anladım abi. O zaman teaming falan yap.
Al Toros. Diğer ekip geldi ya, onlardan biri mi acaba, anlamadım.
Aynen abi.
Bir kişi daha olması lazım. Vay önümden o buggy o ne lan?
Ön dolu.
Motor mu lan o? Adam adam.
Biri yere atmış galiba. Biri yerde.
Yok kayanın arkasında adam var abi galiba.
Diğeri motormuş.
Motor mu?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ya sen gel burada yat. Burada da adam gelsin seni vursun. Yani öyle bir yerde yatmış ki. Kardeşim burası bizim, o yüzden.
Ha, mantar dolu. Sağ mantar dolu.
Oldu. Ben burada kaldım. Burayı iyi gel istersen.
Musa abi vinç yapıyor.
Buggy bizim mi? Aha. Tepede açıkta çatışıyor kesin. Yükseldim.
Geldim.
Hadi bunlar gözükmüyor mu?
Yamacın arkasında. Yamacın arkasındalar abi ya.
Ya orada ne işiniz var? Ya yükselsenize kardeşim. Bura tepecik ne güzel yer ya. Bak arabaları orada ama. Kimliğe göre yok. Kendisi burada. Sana mı sıkıyor?
Yo.
Halka arz mı? Tamam, açılışı ben yaptım. Helal. Çok iyisin. Mantar alan.
Bence oynayalım bir yere. Ama arada da kalırız ya. Çok bomba yiyoruz bu sefer araya ortaya alınca. Ha, benim patlattığım mı mantarımı alan?
Aha.
O zaman güzel, orası güzel. Oraya oynayamazdım.
Çatıya çıkmış adam. Ah!
Nasıl gelecek?
Lan.
Lan ben niye görmüyorum onu?
Üf be, mouse'un makrosu gitti.
He ya.
<laughs>
Ben kafaya gidiyorum.
Nerede? Bekle, 40 saniye kaldı.
Bekle, gidiyorum.
GTA 5'teki T20 var ya, aynı ona benzetmişler. Çok güzel olmuş bu araba.
Kafaya gidiyorum ben. Kafaya gidiyorum.
Aha gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Neyse lan.
Ay sıkı.
Bomba attı bir de, bomba attı.
<laughs> Arabaya sık. Harbi mi?
Bomba attı yemin ederim. Bak.
<laughs> Evet, tamam güzel, bir tane bombası gitti.
İkinciye atıyor bir de.
Alanı tam işaret attığım yere.
Oo, bir tane daha, hadi aferin. Aferin 3 tane.
Oğlum bomba atıyor.
Aferin. Atın bombaları.
Aa lan aldım ya.
Bunları da yerseniz daha da bir şey demiyoruz.
Alan tam işaret attığım yere öldü.
Adamlar yine alanda. Sen alan mısın?
Kırmızı. Ben alan değilim de kırmızı evi alalım mı?
Orada çok bomba yersin.
Ya drop'a açıldı çocuk bildiğin. Rahat rahat drop'a.
O şeyi alamıyor musun abi?
Bayağı saydım var ya.
Bak o neydi ya? O anten miydi neydi?
Allah'ım euzübillah. O odada bomba yer ki. Çok bomba yer. Sen oraya al, ben arkalarını alayım, olur mu?
Anten o kötü. E sonra nasıl oynayacağız?
Vallahi ayrı oynamamız lazım buraya. Dip girersek ikimiz de aynı yerde bomba yeriz.
Kırmızının kapısında bekliyor şu an çocuk. Bence maviye girelim, maviye.
Kırmızıyı mı alalım?
Maviye alt kattan girişten girelim.
Gelin arkadan mı? Arka sağdan. Arka sağdan giriyorum ben.
Tamam gir.
Motora çarptım, takla attım. Tersi geldi.
Yukarı oynayalım gel.
Merdivende.
Bence bombayla oynayalım. Bir dakika.
Kutu arkasında biri.
Bom.
Baydım.
EU.
Abi pencereden atsana.
Gel gel oynayalım gel. Gel bir sürü şey.
Bekle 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 bekle. Kutu kutu kutuyor bak. Patlatacağım, bekle öyle oyna.
İnfosunu biliyor. Çok iyisin be.
Abi bomba. Ha.
Allah'ım sen bize yardım et. Dur dur buraya yapayım.
Biri dışarıda. Son kaldı zaten ya.
Önümde. Değil son değil.
Allah çıktı. 2 2.
Dışarısı var ha.
Dışarısı nerede?
Görmüyorum şu an.
Abi sanki ağacın orada bir mi var sol?
Al saman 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 bırak.
Watch out!
Şaka yapıyor.
Orası orası. Ama bir bomba bulursam aç lan onu.
Bende var atıyorum.
At ona patlasın.
Gem.
Ne?
Abi canı yok. Canı yok.
Emin misin orada adam olduğunu?
Bir bomba. Ya eminim eminim. Bir bomba gönderdim.
Güm.
Bum.
Güm.
Lan nasıl lan?
Aa.
Abi at at süreli atma. Direkt eline UMP çek.
Abi.
Abi.
<laughs>
Adam var ya kafayı yedi yemin ediyorum ya.
<laughs> Bir gitti bir geldi.
Vallahi.
Bekle smoke'lar bitsin.
Vurayım mı? Şey vardı he. DBS'i vardı.
Vur vur DBS varsa.
Ama abi 9 kilim var. 10 tamamla bence ya.
İçeri girdi.
10-10.
Girdi mi?
O kill de var ya 11 oluyor bunu da alır.
Bir baygın var ya. Vallahi.
Ha, abi,
Abi şu drop'un oraya gidemiyor mu? Zaten alana gelecek bu.
Ben alanım ya, o da alanda.
Abi. Ucundadır ya.
abi UMP'nin susturucusunu çıkart beni dinle.
Yani bir...
Bence güzel gidiyor. Susturucu kalsın.
Mermiler de.
Kardeşim seni vururum da sen dua et ki salıyor.
Abi şuradan atlayıp
Bak bana öyle bakma.
Nerede şu an?
pencereden vurman yok mu?
Bana öyle bakma. Aa, şu üst kata girdi. Bana atla bana atla bana atla. Pardon aşağıdaymış.
Aa. Abi nasıl yarayacak şimdi?
Buraya üstümüze atlarsa.
Vurayım mı? Yok ya vurursun.
Tamam.
Çok rahat vurursun ya. Ben drop arkasında pusuyorum ona. Sen
Dur lan ikimiz de geç.
Tam şey bas. Şırınga bastı abi.
ben gidiyorum. Atlayacak bak atla atla.
Bomban yok değil mi senin lan?
Ben arabada yatıyorum. Beni gördü mü acaba?
Yo yapma yapma, risk alma. Görmüş gibi.
Hava çekti. Sana atıyor. Beni görmedi. Görüyorum var ya HD HD izliyorum adamın ne yaptığını. Sen bence git. Sana orada oynasın. Hiç burada durma.
Gidersem bu sefer vurur.
Sen beni görmüş.
Help!
Allah belanı versin. Ben vuramadım.
<laughs> Bana bakıyor hala ya.
Awesome.
<laughs> Allah ya. Gidecek gidecek. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Gelen var mı beyler?
Abi yok gibi gözüküyor ama.
Gözüken yok.
Oğlum garajı ne zaman açtılar ya?
Scar falan varsa alırım.
Var mı sıkı? Ben de alsam. Oha abi ne yapıyorsun?
Beyler burada dolu büyük ihtimalle. Nasıl?
Abi konteyner üstü abi sol.
Evet, koşuyor sağdan.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
6x attım.
Beyler size mi?
Sağa doğru şey yaptı. Vuralım mı?
Sıksaydınız. Yo yo. Onu da vurmayın bir zahmet.
Hı. Çıktı. Koşuyor.
Gerçekten.
Düz koşuyor.
Dolu beyler, fight var. Biri kırmızılara kapalasın. Bir göstermeyin de çatıdan vuralım o küçük. Büyük ihtimal çatıda. Mavi.
Kırmızı. Soldaki kırmızıyı mı diyorsun abi?
Tamam.
Kapımda benim.
Şurayı kapatayım abi.
Çatıda değil mi?
Hı hı. Görebiliyor mu beni kimse?
Bana sıkıyor.
Oynayacaksan çıkarım ikinci, üçüncü kata.
Çok iyisin abi.
Buggy bizim miydi?
Benim de şuradan sıkan var sanki.
Oynayacağım.
Atladı şu an. Nereye gidiyor?
Burada abi bak burada var.
Ağaca geçti abi. Aa açıktan.
Benim buggy...
Açıktan geliyor abi. Açıktan bana doğru geliyor. Aa beni gördü. Tamam. Ağaca cover aldı. Şu an bana bakıyor.
Oğlum benim buggy'm nerede lan?
Biraz oyalayayım mı abi?
Dış tarafta.
Şu an bana bakıyor.
Oyla oyla. Ne hangi ağaçta?
Şu ağaç abi. Geçti. Çok iyi.
Hasan Sarı Cihat teşekkürler sağ olun.
Ben şu Toros'u alayım.
Tabii öyle olsun, hem hediye hem beğeni at. <laughs> Barış Töre mi? Ha, adam ya. Değil mi? Ben hediye attım o kadar beğeni atmasam da olur da demiyor adam. Haklısın. Sen de o inceliği görmen ayrı bir şey ama. Kim o? Kedi mi? Nine mı kim? Kedi. Aa önümde araba lan.
Önümüzde araç.
Oha lan nasıl vurdun ya? Tek attın kesin.
Yok 3 tane vurdum da sen ölüyordun ya.
Ya yalan söyleme, 2 S attım çocuğa.
Hasta abi.
3x var bende, atacağım.
Yanında kalsın alayım olmadan.
Yok abi biz öyle şanslı mıyız Allah aşkına? Araba sağ. Baklarım. Bize mi geliyor abi?
Nerede?
Böyle sağlı gitti. Bak sana geçiyor.
Şurada şurada.
Lan karşı evi mi alıyor ya? Karşı evi alıyor.
Aynen abi oraya al. Oraya al.
Arkası kalmadı ki, piklemiyorlar.
Buradalar. Bir daha şurada araç şey gördüm. Sağa doğru gidiyordu.
Oradalar. Onlar kim?
Adamlar.
Kaç kişi?
İlkler de işte sanki bak şöyle gidiyor.
Şu an herkes bize bakıyor.
Hala orada mı Sox?
Gitti abi sağa doğru gidiyordu. Herhalde şu evlere gitti. McLaren gidiyordu.
Aa burada durdu.
Nerede?
Taşta. Taşta. McLaren sağındaki taş.
Bu önceden McLaren vardı bak abi.
Bak smoke attı. Gördün mü? Smoke smoke.
Ha gördüm. Ona kim sıkıyor? Onu mu baydılar?
Evet.
Onu mu çektiler acaba?
Onu baydılar sanki ya.
O bayanı çektiler de.
Çekti mi emin misin?
Evet. Onu mu acaba baydılar? Yo yine sis attı. Onu baymamışlar abi.
Kamyondan bomba atılır mı oraya?
Atılır.
Abi bence açığa çıkma abi. Açığa çıkma. Çok kötü bu şey yaparlar ha seni.
Bekle. Ya öyle artık.
Çok iyisin abi.
Ego kaskın mı yoktu senin?
Oo, bu buggy'de 556 falan varmış lan.
Bir seviye vardı abi.
Bak şuraya sis attım. Al o şeyi istersen.
Kimin de bunlar, hepsini aldım.
Nerede?
Benim de.
<laughs> Git smoke attım o buggy ile dene, oradan al.
Ha.
Smoke attım, yeni attım onları.
Koşarak deneyemez miyim?
Hangi?
Yok yok bak yine dene. Benim bak yine ona.
Tamam bak geliyor.
Arkadaki lootlar işte vurduğumuz adam. Ve aleykümselam Eren abim, hoş geldin. O Hasan abim gelmiş.
Onun kası gitti, yok kası.
Ve Eren Koca Yıldız'a hoş geldiniz yazın chat. Kral geri döndü. Bak direkt kral geldi yazdı değil mi?
Evet. Abi P90 var bende, istiyor musun?
Varsa
Var var.
Var mı sende?
Var var. Oğlum bunlar yalan dışı kaldı ha beyler.
Ha, kulübeye geçmiş biri.
Bunlar sizin oradan gelebilir ha.
Geçiyor lan Soxy. Bakmıyor musun? Beyler çıkacaklar.
Nereye geçti?
O yatırdılar gidiyor. Çıktı bir tanesi.
Nerede?
Çıkıyor çıkıyor. Soldan çıkacak. Burada.
Solda mı?
Orada bakacaklar.
5 saniye. Bekle, gösterme. Baygın verebilir. Hala birisi şurada. Şu arabanın ağaç.
Geçiyor. HS var. Bir daha HS. Baygını çeksenize biriniz.
O da yedi ya biraz.
Biriniz baygını çekseydi.
sana var mı?
Baygın nerede?
Yok, bende de yok.
Şunun arkasına mı geçti acaba?
Oy. Eyvallah Eren abim, eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ettim. Hoş geldin tekrardan.
Benim şeyde var mıydı 5-6?
Kulübede adam var.
Ama kill gelmedi ha.
O abi hepsini mi aldı?
Keşke geliyorum.
Hepsini aldım da. Bende var abi. İstesen. O smoke niye? Kulübede adam mı var?
Evet abi.
Baygın nereye sürünmüş?
Baygın burada bir yerde ya.
Araba çıktı şuradan.
Eğer ölmediyse.
Ne güzel sprey attım gördün mü? 556 alsaydım biraz.
Verme.
Aha. Ay canı yok ya, burayı görürsün lan.
Şey var ya, araç var.
Ay gittin mi?
Çıktım ki. Ah 556 var benim araçta.
Onun baydı.
Yo, yo, şurada bir tane daha adam var. Ben soldakini baydım. Çektim pardon.
Bu
Başka baymış çektim.
Oğlum ev alan dışı mı kaldı?
Benim araçta var var. Onda yoksa 556.
Ben de orada. Şu evde adam kalmadı mı? Balyayı bir çekeyim ya.
cam basıyor da bir de onun canı.
Nerede şu an?
O aracın oradaydı.
Hayır, Formula arabanın arkasında. Arabanın tam arkasında abi.
Bak buradan gözüküyor. Hemen sağ taraf.
Ben görmüyorum.
Arka sağ taraf arka.
Arabanın arkasında.
Yine 5-6 var mı?
Çok iyi. Ne soksi?
5-6 var mı?
90 tane var. Var mı sende?
Beyler son 3.
19 tane var.
Gel attım.
Bak şeyin traktörün orada var.
Yarı yarıya attım.
Oh.
Bir de arka tarafta var.
Şura var. Bak şura. Buradalar.
Tamam yerimiz iyi. Traktör kaç kişi?
Ben bir rotate atayım mı? Bakayım ya.
Traktörü
Burada da var. Bura 2.
Tamam traktör bir abi.
Tamam traktör bir kafalasana Egemen.
Traktör bir. Traktörü mü?
Aha. Balyada.
Tamam.
çok iyisi ya.
Zirve kasmaya niye değmez?
Burada var.
Hile hurdayla kastıkları için
Şimdi 2.
Bomba atıyor, bomba atıyor beyler.
değmiyor.
Delikte 2.
Allah'ın da geliyor.
Bomba varsa versenize.
Abi arabadan geçerken atacağım.
Attım abi buraya.
Al. Yanına bıraktım.
Alan geliyor ama.
Alan geliyor lan. Abi alan geliyor, haberin olsun.
Bunlar alanda mı?
Yok.
Yanında bir tanesi.
Aha çok iyi. Öyle.
Ha.
Bu da joystick yapıyormuş ha.
Hayır abi orası yokuş aşağı ya. İster istemez oluyor.
Hı.
Eline sağlık.
Ama hızlı git gel yaptı. Helal olsun ya. 26 puan. Böyle bizim var ya bir 15 kilo almamız lazım.